Avrupa'nın İmparatorlukları bin yedi yüz isimli modda Osmanlı olarak oynayacağız. İşte burada size bir mod rehberi. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bendeniz Osman Said. Bildiğiniz gibi kanalımda tarih içerikli ve rol yapma içerikli oyunlar genellikle oynuyorum. Ve bugün de tekrardan iki yıl sonra bir Bannerlord serisine başlamayı planlıyorum. Fakat bu başlayacağım Bannerlord serisi Empires of Europe bin yedi yüz isimli, yani Avrupa'nın İmparatorlukları bin yedi yüz isimli bir mod ile olacak. Yani bu modun üzerine kurulmuş bir Bannerlord serisine başlamış olacağım. Bu modun özelliği Bannerlord'un haritasını ve ırklarını, milletlerini bin yedi yüz yılındaki Avrupa'ya getirmesi. Tabii bir oyunda Osmanlı ve Türkler olur da biz onu oynamaz mıyız diyerekten ilk başta bir paralı asker olarak, sonrasında belki de bir lord olarak yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Fakat öncesinde buna başlamadan önce bir mod rehberi çekmeye karar verdim. Zira biliyorsunuz özellikle Bannerlord gibi bazı oyunlar modlanmadan aslında çok sade ve yavan kalabiliyor. Özellikle bir veya iki kere bunu oynayıp bitirdiyseniz. Fakat modun komünitesi gerçekten bu oyunların çok güçlü. Binlerce mod belki de her ay yayınlanıyor. Fakat modlamak da biraz karmaşık bir iş. Teknik açıdan herkesi zorlayabilen bir iş. Modları kafanıza göre yüklerseniz çalışmıyor. Yükleme sırasını kafanıza göre yaparsanız çalışmıyor. Her modun çakıştığı başka modlar var. Bunları araştırmanız gerekiyor derken biraz karmaşık bir mesele. Şimdi ben kendim denediğim, test ettiğim ve herhangi bir problem olmadan çalıştığını gözlemlediğim bazı modları, özellikle de bin yedi yüz moduyla uyumlu modları size burada tanıtacağım. Dolayısıyla benim oynadığım oyunun aynısını oynamak istiyorsanız bu rehberde anlatılanları takip etmeniz yeterli olacak. Biz Vanilla Bannerlord oynamak istiyoruz, İşte sadece o Bannerlord'u biraz geliştirmek, modlarını görmek istiyoruz diyorsanız bu seriyi bitirdikten sonra ona da başlamayı düşünüyorum. Onun için de bir mod listesi hazırlıyorum. Dolayısıyla sıra ona geldiğinde o mod rehberini de yine kanalımda bulabilirsiniz. Size her şeyden önce tabii ki burada Nexus Mod Manager'ı kurmanızı öneriyorum. Nexus Mod Manager'ı da direkt indirebilirsiniz. Şu şekilde ben de yazarak size göstereyim. Vortex Mod Manager olacak, pardon. Şu sayfadan direkt olarak indirip kurabilirsiniz. Burada bunu kurduktan sonra yönettiğiniz oyun olarak Bannerlord'u seçmeniz ve yüklü olduğu klasörü seçmeniz gerekiyor. Sonrasında Mod Manager'ı pek çok modu çok kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Pek çok avantajlı olan bir uygulama. Evet, geçiyoruz. Öncelikle tabii ki her modlamaya başlamadan önce oyunun teknik kabiliyetini, teknik imkanlarını geliştiren bir takım modlar vardır. Bunlar oyun içerisinde size gözle görülür bir katkıda bulunmazlar. Fakat pek çok modun çalışması için gereken modlardır. Öncelikle bunlardan başlayalım. Bannerlord oynamak istiyorsanız öncelikle şu beş modu çok net bir şekilde kurmanız gerekiyor. Onlar şunlar: Harmony, Better Exception Window, ButterLib, Mod Configuration Menu. Bu beş modu çok net bir şekilde kuracaksınız. Bunlar oyunun kodlarını geliştiren, oyundaki işte yüklenen diğer modların ayarlarının düzenlenebilmesini sağlayan ve Better Exception Window'da özellikle modlamadan kaynaklanan sistem crashları ve oyunun kapanmalarında size daha bilgilendirici bilgiler veren ve dolayısıyla hangi modun probleme sebep olduğunu anlamanızı sağlayabilecek olan modu içeriyor. Bu beş tanesini net bir şekilde yüklüyorsunuz. Bu arada modlamaya başlamadan önce Bannerlord'da son versiyonda olduğunuzdan emin olun. bir nokta iki nokta on iki olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, teknik modlar dışında ilk inceleyeceğimiz mod Start as Anyone isimli mod. Start as Anyone isimli modda arkadaşlar isminden de anlaşılabileceği üzere istediğiniz herhangi bir lord olarak oyuna başlama seçeneği alıyorsunuz. Dolayısıyla sokaklarda gezen sefil bir yağmacı ya da sefil bir tüccar değil, bir kral, bir imparator veya lordlardan herhangi birisi olarak oyuna direkt adımınızı atmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bir lord roleplay yapmak isteyen karakterler için başlangıçtaki o level atlama, klanı geliştirme aşamasından çok rahat sizin çıkmanızı sağlayan bir mod. Bu şekilde bu roleplay oynamak istiyorsanız oldukça keyifli bir mod, tavsiye ediyorum. Bir sonraki modumuz DynaCulture isminde, yani Dynamic Culture, yani değişken kültürler ismindeki bir mod. Bu modun özelliği şu: ele geçirilen topraklarda orijinal kültürün askerleri yetiştirilebiliyor. Mesela ben Kuzey Atlı Okçularıyla oynamak istiyorum. İşte ele geçirdiğimiz imparatorluk topraklarından sürekli sadece imparatorluk askeri basabiliyorum. O yüzden o askerleri basmak için te kuzey topraklarına dönüp oradan asker toplayıp geri gelmem gerekiyor. Bu modla beraber bu problemi ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Geçiyoruz bir sonraki modumuza. Faster Movement, Sprint, Climb, Jump demiş. Askerlerin genel olarak hareket hızlarını biraz daha arttırıyor. bin yedi yüz modunda tüfekler, toplar çok aktif olarak oynanacağı ve kullanacağı için biraz daha hızlı harekete ihtiyaç olduğunu düşünerek bu modu da yüklemiş oldum. Bir sonraki modumuz BetterCore. Aslında bu Better e, ismiyle başlayan pek çok modun bir birleşimi gibi anılabilir. Aynı mod yapımcısı pek çok farklı mod yapıyor. İşte Better Attributes, Better Combat, Better Marriage, Better Executions vesaire. Yani oyundaki pek çok mekaniği geliştirmeyi hedefleyen bir modcu. Pek çok farklı mod yapmış. Bu da core olarak onun en temel özelliklerini ortaya koyan bir şey. İdam mekaniğini çok daha iyi geliştiriyor. Combat'taki bazı şeyleri geliştiriyor. Yetenekleri geliştiriyor. İşte esirlerinizle olan iletişimi geliştiriyor. Kendi içerisinde farklı farklı şeyler ekleyen bir modun temeli. Bir sonraki modumuza geçiyoruz. Yine aynı şekilde Better Save and Load isimli bir mod. Bu oyuna bir e, quick save mekaniği getiriyor ve birden fazla auto save alabilmenizi sağlıyor. Böylelikle bir problem olup da bir save'iniz corrupt olduğu zaman oyunun ilerlemesini kaybetmiyorsunuz. İşte oyunun nerede otomatik save alacağını vesaire belirleyebiliyorsunuz. Böylelikle mesela her savaştan önce otomatik save al tarzı ayarlarla save'inizi ve load'unuzu daha güzel yönetebiliyorsunuz. Tavsiye ediyorum. Bu da güzel bir utility modu. Bir sonraki modumuz Alive Scenes, yani daha canlı sahneler gibisinden. E bu modu yapan arkadaş Kingdom Come'daki bir özelliği baz alarak bunu yapmış. Kingdom Come Deliverance ikide bilmiyorum hiç fark ettiniz mi? Yolda yürürken iki N P C'nin kendi arasında konuşmalarına şahit olabilirsiniz ve onları böyle yazı olarak, hani böyle alt yazı olarak kafalarının üzerinde bu şekilde belirir. Bu modda da Mount and Blade'e böyle bir özellik getirmek istemiş bu arkadaş. Şehirlerde gezerken N P C'lerin kendi aralarında konuştuklarını fark edeceksiniz. Yine aynı şekilde mesela görsellerden görülebileceği üzere savaş meydanındayken bazı askerlerin yine böyle farklı farklı cümleler kurduğunu göreceksiniz. Bunlar yine böyle kendince komik veya kendince işte daha böyle ortamı canlandıran bazı durumlar olabilir diye düşünerek Bence çok tatlı bir mod, çok keyifli bir şey olmuş. Bunu da aynı şekilde yüklemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonrakine geçtiğimiz zaman Kompleks Karakterler isimli bir modumuz var. Bu modda aynı şekilde oyuna yaklaşık dört yüz yetmiş tane farklı diyalog ekliyor. Bu diyaloglar işte pek çok arka planda mesela yapay zekanın çekleriyle gerçekleşiyor. Mesela o karakterle daha önce savaşmışsınız. O karakterin bir aile üyesini savaşta yenmişsiniz. İşte o karakter aranızda şöyle olmuş, böyle olmuş gibi pek çok farklı condition'ın uygulanmasından sonra N P C'lerin size karşı farklı farklı yeni cümleler kurmasını sağlıyor. Bu da oyundaki roleplay aspektini bence biraz geliştiriyor. Örnek olarak görsellere bakalım. Mesela savaşta benim oğluma yaptıklarını unutmadım. Bir gün bunun cezasını vereceksin diyor karşımızdaki karakter mesela. Şu kalede işte savaşı kazandın ama savaş sürprizlerle doludur. Bir sonrakinde görüşürüz diyor mesela. Yani dolayısıyla oyunda zaten mevcut olan ama üç beş cümlenin ötesine gidemeyen diyalogları çok daha geliştirecek böyle bir eklenti yapılmış. Çok beğendim. Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki modumuz True Controller modu. Bu yine az önce anlattığım utility modlarla alakalı gereken bir mod. Tam özelliği, yani ekstra kendine göre bir özelliği yok ama hepsinin çalışması için gereken bir şey. Bunu yüklüyoruz o yüzden. Ben burada True Noble Opinion, True Relation, True Town Gold gibi pek çok özelliği kullanıyorum. Mesela True Town Gold şehirlerde artık çok daha yüksek para olmasını sağlıyor. True Relations işte insanlarla olan iletişiminizin, ilişkinizin daha farklı dinamiklerle gelişmesini sağlıyor oyunda. İşte True Army Cost orduları çok daha pahalı bir hale getiriyor. True Battle Loot savaştıktan sonra çok daha yüksek loot elde etmenizi sağlıyor gibi böyle farklı farklı gelişimler var. Bunların hepsini bu arada arkadaşlar oyun içerisindeki mod configuration ayarından girip istediğiniz derecelerde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben savaştan sonra yüzde yüz loot almak istiyorum. Her öldürdüğüm askerin loot'unu almak istiyorum. Seçebiliyorsunuz. Öte yandan şunu da uyarmam gerekiyor. Bu oyunu çok kıran bir şey. Çünkü çok kolay zengin oluyorsunuz. Ama mesela aynı şekilde ordu kurma maliyetleri de ciddi yükselsin derseniz böyle bir dengeleyebilirsiniz. Bunların hepsi buradan yönetilebilen şeyler. Evet, bir sonraki modumuz Nemesis modu. Nemesis yarıştığınız, işte rakip olarak gördüğünüz kişi demek. Savaştayken biliyorsunuz düşman lordları böyle sessiz sakin işte gelip size vurmaya çalışan bir karakter oluyor. Fakat Nemesis modu sayesinde bu karakterler size bağıran, size böyle laf atan, hakaret etmeye çalışan, sizin aksiyonlarınıza cevap veren bir hale bürünüyor. Dolayısıyla düşman lordlarıyla olan V S'lerinizde ekstra böyle farklı farklı interaksiyonlar ekliyor. Çok keyifli gözüken bir mod. Dolayısıyla bunu da ekledik ve Artemis Lively Animations diye bir modumuz var. Karakterlerin idle animasyonu, yani boş dururkenki animasyonları, yürürkenki animasyonları, bazıları itibariyle dövüş yaparkenki animasyonları biraz daha farklılaşıyor ve biraz daha göze hitap eder, biraz daha güzel hale geliyor. Mesela mızrağıyla bekleyen askere farklı bir bekleme animasyonu gelmiş. Görsel ve animasyon kalitesini güzel olarak geliştirecek bir mod. Bunu da tavsiye ettik. Bir sonrakine geçiyoruz. Cinematic Combat. Bu da ilginç bir şekilde oyun içerisinde çok sinematik dövüş sahneleri gerçekleşmesini sağlayan bir mod. Özellikle iki A I karakter bir araya geldiğinde, bilmiyorum Total War oyunlarında bazen böyle yakın mesafeden dövüşleri hiç izlediniz mi? İşte kılıç vurur, o ona kalkan vurur, eğilir alttan bilmem ne yapar. En son birisi kılıcı alır diğerine sokar mesela. Hani böyle Bannerlord'daki o kütük vur geri çek vur geri çek değil de daha böyle combat animasyon tarzı şeyler vardır Total War'da. Bu oyuna da benzer şeyler getirmeye amaçlamış. Özellikle iki A I karakteri birbiriyle savaşırken kılıçları tokuşturmak gibi farklı farklı Böyle çok güzel combat animasyonları geliyor. Bu animasyonları oynarken biz de takip edeceğiz. Bakın mesela işte bir karakter içine kılıç sokmuş. Mesela böyle böyle bir şey yoktur normalde Bannerlord'da. Ama işte burada bunu bir animasyon olarak eklemiş. Dolayısıyla savaşları daha epik ve daha göze güzel gözüken bir hale getirmeyi amaçlamış. Bu modu da bu şekilde tavsiye ettik. Bir sonraki modumuz Sancağını Kaldır modu. Gerçek savaş alanlarıyla alakalı tarihte şöyle bir şey söyleyebiliriz. Total War'daki gibi herkesi hızlı bir şekilde yönetmek mümkün olmadığı için, komuta kademesi meselesi çok önemli bir mesele olduğu için gerçek hayatta savaşlarda komuta sancaklar üzerinden anlaşılır. Her bir askeri birimin farklı bir detayı olan bir sancağı bulunur. Pek çok tarihi filmde ve dizide de bir ordu gösterildiği zaman yüzlerce sancağın orduda böyle havada olduğunu görebilirsiniz. Bannerlord'da böyle bir özellik yoktu. Şimdi bu özellik eklenmiş oldu. Ekibinizdeki birlikler ellerinde sancak tutacaklar. Her formasyonda birkaç tane olacak şekilde. Bu şekilde bayrakları görmüş olacaksınız. Bu da savaş meydanında bence güzel bir tat katan bir gelişme. Burada bir düello modu var. Bu modu ben denemedim ama yine tavsiye edilen modlar arasında gördüm ve girdim. Bir rakibinizle bir mübareze yapma şansınız var. Mübareze Arapçada savaştan önce iki tarafın en iyi savaşçılarının gelip birebir düello yapmasını sağlayan bir şey. Savaşmadan önce birebir düello yapma şansınız oluyor. Aynı şeydeki gibi sığınak bastığınız zaman en son böyle sığınak lideri gelip sizi bir düelloya davet eder. Sadece burada kullanılmış bir şeydir bu. Bir mekaniktir. Neden bilmiyorum, aslında güzel bir mekanik. Orada herkes izlerken böyle birebir düelloya girersiniz. Aynı şekilde oyuna düşman komutanlarıyla böyle bir düello seçeneği ekliyor. Daha savaşa girmeden komutanı saf dışı bırakabilirsiniz böylelikle. Bence güzel bir mod. Geçiyoruz. Evet, bir sonraki modumuz Immersive Battlefields. Immersive Battlefields modu da savaş alanlarını daha böyle gerçekçi ve savaşa uygun hale getiriyor. Mesela her bir formasyonda bir tane işte küçük formasyon lideri, yüzbaşınız oluyor. Siz bir emir verdiğiniz zaman işte yüzbaşları sesli bir şekilde emri tekrarlıyorlar. Askerler böyle ho ho işte sesleri yapıyor. Hücum dediğiniz zaman askerler bağırmaya başlıyor. Hani biraz da böyle mevzuyu savaş moduna sokmaya çalışan bir mod. Kesinlikle rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bağırma sesleri, ne bileyim boru üfleme sesleri falan eklenmiş. Bence oyundaki modu çok güzel geliştiren bir şey. Dolayısıyla kesinlikle bunu tavsiye ediyoruz. Bir sonraki modumuz Distinguished Service. Bu modun özelliği ise savaşta askerleriniz arasından normalin üzerinde performans gösteren askerleri yükseltip companion yapmanızı sağlıyor. Şimdi Bannerlord'da companion diye bir şey var, kültür var biliyorsunuzdur. Hani böyle yanınıza aldığınız ve farklı işlevleri olan yoldaşlar. Bunlar normal askerden farklıdır. Ölmezler ama yaralanıp düşebilirler. Kıyafetlerini siz verirsiniz, yeteneklerini siz geliştirirsiniz. Yani ikinci, üçüncü hero'lar gibi olur ya da lordlar gibi olur. Şimdi burada şöyle güzel bir şey eklenmiş. Bir savaşta mesela atıyorum beş kişiyi öldüren bir askeri siz hemen oradan savaş sonunda özette alıp onu bir companion'e dönüştürebiliyorsunuz. Savaşta yararlılıklar gösteren askerlerinizi ödüllendirebiliyorsunuz ve aslında yeni companion'ları çok rahat elde edebiliyorsunuz taverna taverna gezmeden. Bence çok güzel bir mantık. Tarihte pek çok tarihi kaynakta, savaşta, dimada görürsünüz. Şu savaşta şu yararlılığı gösterdiği için kendisine şu hediye verildi. Şu yararlılığı gösterdiği için ordu komutanlığına işte terfi ettirildi gibi. Bu mekaniği oyuna bir şekilde eklemeye çalışan güzel bir mod. Dolayısıyla bunu da aynı şekilde yine tavsiye ediyorum. Bir sonraki modumuz Reinforcement System, yani destek sistemi.
Şimdi oyunda bildiğiniz gibi çok yakın bir mesafeden üç partinin olduğu bir yerde bir partiye dalarsanız, saldırırsanız diğer ikisi de savaşa katılıyorlar. Fakat bunun mesafesi çok dar. Yani normalde bir savaş başladığında savaş bitene kadar çevreden o savaşın olduğu alana yetişebilecek kişilerin savaşa yetişebilmesi gerek. Total War oyunlarında ya da başka oyunlarda bu mekanik bir şekilde eklenmiş oluyor. Etraftaki partilerin sizinle olan ilişkisine göre, yani o lordla aranızın ne kadar iyi olup olmadığına göre, geldiğinde savaşı kazanıp kazanamayacağınız ihtimaline göre, bunun gibi bazı değişkenlere bağlı olarak partiler savaşın ortasında, hani en başında değil, haritanın bir yerinden destek olarak gelmiş ve yetişmiş olarak orduya katılabiliyorlar. Bu bence çok harika bir mekanik. Kesinlikle Bannerlord'da savaşların pek çoğunun nasıl oynandığını çok değiştirecek bir mekanik. Aynı zamanda da kesin kazandım zannettiğiniz savaşlarda düşmanın bir anda destek göndererek sizi alaşağı edebileceği bir mekanik. Benim çok hoşuma gitti. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bu modu da yükledim. Bir sonraki moda geçiyoruz. Knockdown Heroes Influences Troops diyor. Biliyorsunuz bütün Total War oyunlarında olan bir mekaniktir. General ölürse ordunun morali çöker. Ve aynı zamanda tarihi açıdan da mantıklı bir mekanik. Şimdi bu modla beraber aynı şekilde general ve general dışında bütün birliklerinizin başına atadığınız komutanlar, yani formasyon olarak eğer ölürse savaşta bütün orduya ciddi bir moral hasarı veren bir mekanik ekliyor. Dolayısıyla aslında ordu komutanını veya işte hani subayları öldürmenin karşı tarafı yenmek üzerinde ciddi bir etkisi olmasını sağlayan bir mod. Ben çok güzel ve mantıklı buldum. Bence oyuna çok güzel bir tat katıyor. Bunu da aynı şekilde ekledim. Bir sonraki modumuz Bodyguardlar modu. Belli bir sayıda asker sizin bodyguardınız oluyor. Verdiğiniz emirleri dinlemeyip nereye giderseniz sizi takip ediyorlar ve sizi korumaya çalışıyorlar. Bunda da özellikle maksimum beş kişi bodyguard olabiliyor. İşte minimum belli bir sayıda askeriniz olduğu zaman aralarından bir kişi bodyguard olmaya başlıyor. Bence güzel bir mekanik, gerçekten oyuna ekstra bir tat verir ve bizi de parti lideri olarak koruyan bir ekibin olması güzel bir mekanik. Bunu aynı şekilde A I lordları için de aktive edebiliyorsunuz. Dolayısıyla onları da öldürmek zorlaşıyor. Onları da takip eden bodyguardlar olmuş oluyor. Art of War, Sun Tzu'nun böyle bir kitabı var, Savaş Sanatı isminde. Buradan hareketle yapılmış. Art of War modu A I'ın çok aptalca hareketler yapmasını engellemeye yönelik yapılmış bir mod savaşlarda. Daha akıllıca davranmasını sağlıyor. Mesela özellikle kuşatmalarda biliyorsunuz Bannerlord'da büyük bir sıkıntıdır A I. Lord gider mesela kendi sınırındaki düşman kalesini almak yerine en uzak köşedeki kaleye kuşatmaya gider. Orayı kuşatır. Kuşatıp ele geçirebilse bile geri dönene kadar düşman onu geri alır. Böyle saçma sapan bir A I mantığı var özellikle kuşatmalarda. Bu bunu düzeltiyor. En yakındaki ya da işte en kritik noktalardaki kalelere saldırmalarını sağlıyor. Ele geçirdikleri şehirlerin içerisine yirmi asker değil böyle iyi bir garnizon bırakmalarını sağlıyor. Çünkü Bannerlord'da yine sık yaşanan bir şey. Bir şehri ya da bir kaleyi ele geçirdiği zaman A I lordları içine böyle yirmi otuz asker bırakırlar. Sonra oradan uzaklaştırdıklarında beş dakika sonra düşman gelir. otuz kişi olduğu için düşman yapay zekası en zayıf kale olarak orayı gördüğü için anında orayı kuşatır, otuz askerli kaleyi hemen alır. Dolayısıyla sürekli bir al ver al ver böyle bir şeye gider iş, yani tıkanmaya gider. Bunu çözmek açısından hem kalelere yeteri kadar adam bırakmalarını sağlıyor, Mantıklı yerlere saldırmalarını sağlıyor. Dolayısıyla oldukça güzel bir mod. Kesinlikle yüklemenizi tavsiye ettim ve geçtim. Arkadaşlar diplomasi modumuz var. Bunu zaten uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bu olmadan bir Bannerlord run'ı bence yapmayın artık. Ülkelerle aranızda saldırmazlık anlaşmaları yapmanızı, savunma ittifakları kurmanızı, ittifaklar, savaş ilanları vesaire gibi çok daha detaylı diplomasi seçeneklerini aktive ediyor. Olmazsa olmaz bir mod. Mutlaka her Bannerlord run'ınızda bunu yükleyin mutlaka. Bir sonraki modumuz Supply Lines, yani ikmal hatları. İkmal hatları modu şöyle arkadaşlar. Bannerlord'da yine böyle kalabalık bir orduya katıldığınız zaman şu problemi hep görürsünüz. Özellikle yapay zekanın yönettiği ordularda. Ordunun yiyecek stoğu her zaman çok azdır. Dolayısıyla bu ordu belli bir miktar ilerledikten, bir iki kale kuşattıktan sonra yemek bittiği için genellikle açlıktan morali çok düşer. Dolayısıyla düşman için çok kolay bir hedef haline gelir. Genellikle oyuncunun götürdüğü yemeklerle bunu dengeliyordunuz ama işte yapay zeka hiçbir şekilde kendisine yeteri kadar erzak temin etmiyordu. Şimdi bu ikmal hatları sayesinde yapay zeka lordlarının şöyle bir özelliği ekleniyor. Bir ordunun yiyecek miktarı belli seviyenin altına düştüğü zaman kendi şehirlerinden orduya ekstra erzak götürecek yeni gruplar oluşturuyor. Ve bu partiler bütün erzağı getirip orduya teslim ediyor. Böylelikle orduların aslında bir hakikaten arka planda bir erzak ikmal hattı kurmuş oluyor. Çok mantıklı bir mekanik. Gerçekten bayıldım yani bu mekaniği duyduğum zaman. Bunu da aynı şekilde yükledik, oyunumuza ekledik. Party A I Controls, yönettiğimiz partiyle alakalı yapay zeka kontrollerini geliştiren bir mod. Burada özellikle kralsanız bütün lordlarınızın genel hareketlerini düzenleyebiliyorsunuz. Klan lideriyseniz klandaki diğer partileri oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduğunuz orduların yüzde şu kadarı piyade, yüzde şu kadarı süvari olsun veya işte ordunuzda şu kadar şu levelden asker olsun gibi komutlar yapabiliyorsunuz. Partilerin yağma hareketinden vazgeçmeleri emrini verebiliyorsunuz. A I lordları sürekli bir köy yağmalamaya çalışıyorlar. Sonra gidip o kaleyi ele geçiriyorlar. Yağmaladıkları için köyü, kale fakirlikten ölüyor mesela. Sürekli bir yağma halindeler. Halbuki mesela ben fetih yapmak istiyorum. Yağmayı iptal etme emri verebiliyorsunuz. Ordulara katılma emri verebiliyorsunuz. Vesaire, böyle farklı farklı yetenekler veriyorsunuz. Güzel bir mod diyelim ve geçelim. Krallık stratejileri komutaları diye bir modumuz var. Bu da aynı şekilde belli başlı emirler vermemizi sağlıyor ekibin içerisinde. Mesela işte yeni ordular oluşturma, belli başlı kaleleri korumaya gitme, giden bir birliği takip eden yeni bir birlik oluşturma gibisinden ya da işte belli bir kaleye saldırma, belli bir şehre saldırma gibi emirleri krallık genelinde verebilmemizi sağlıyor kral olduğumuz zaman. Dolayısıyla oyunun yapay zekası dışında kral gerçek manada emir verebilir hale geliyor. Güzel bir mod, oynarken inceleyeceğiz ve geçiyoruz. Evet, benim gerçekten en bayıldığım modlardan bir tanesine geldik. R T C kamera modu. Arkadaşlar Total War oyunlarına ne kadar hasta olduğumu bilen bilir. Total War oyunları çok güzeldir ama hep en baştan beri benim hayalim Total War'daki emirleri komuta ettikten sonra sonra da asker seviyesine, yani Bannerlord seviyesine inip orada da savaşmaktır. Şimdi Bannerlord zaten bunu yapmamıza müsaade ediyor. Bir de oyunun başında basit bir komuta ekranı var ama onun dışında yok. Bu mod sayesinde oyun içinde istediğimiz zaman bir R T C kamerasına, yani kuş bakışı kamera moduna geçip birliklerimize emirler verip ondan sonra tekrardan savaşa dönebiliyoruz. Bence bu inanılmaz güzel bir mod. Gerçekten oyunu Total War kalitesindeki bir stratejik yönetime yaklaştırabilecek bir mod. Yani düşünsenize, ordunun başında süvarilerle ilerliyorsunuz. Moda geçiyorsunuz yukarıya. Sen şuraya saldır, bu birlik sen buraya gel.
Deyip sonra tekrardan bir askerinize dönüyorsunuz. Bence çok devrimsel bir mod ve oyunu Total War kalitesindeki askeri stratejiye yaklaştırabilecek bir mod. Kesinlikle herkese bu modu tavsiye ediyorum. Mutlaka bu modu yükleyin eğer Total War seviyorsanız. Evet, bir sonraki modumuza geçiyoruz. Realistic Weather modu, yani gerçekçi e, hava durumu modu. Bu hava durumu modunda işte böyle sisler, yağmurlar, farklı farklı hava efektleri, kum fırtınaları gibi şeyler eklenebiliyor e, oyuna. Yani bunlar da random oluyor. Bunları eklemiş oldum. Yani bu çok ekstra üzerinde durulacak bir mod değil. Böyle bu da hava durumu ve hava durumundan ötürü mesela okçuların zorlanması vesaire gibi bazı efektler ekliyor oyuna dedik ve geçtik. Auto Best Role diye bir modumuz var. Bu mod ekibimizdeki yoldaşların yeteneklerine göre onları otomatik olarak en iyi olacakları rollere atamamızı sağlayan bir mod. Bu genellikle unutulan bir şey. Mesela oynarken unutuyorsun party management'a girip bunu yapmayı. Halbuki çok kaliteli bir işte cerrah var mesela ekipte. İşte çok faydası olabilecek ama koymayı unuttuğun için mesela kullanamıyor özelliğini. Bu otomatik olarak en iyi özelliğine göre partideki rolleri veriyor. Partide işte mühendis, cerrah, quartermaster, işte kahya mı denir ona tam bilmiyorum. Askerlerin ihtiyaçlarını karşılayan ya da işte gözcü falan gibisinden farklı roller var. Bunlar partinizin pek çok yeteneğini etkiliyor. Yoldaşları otomatik olarak doğru role atamayı sağlayan bir mod olmuş. Burada yine aynı şekilde yoldaşlara otomatik e, teçhiz etme şeklinde bir mod var. Auto Equip Companions. Yoldaşlarınıza sağladığınız ekipmanlardan en iyilerini otomatik olarak giymelerini, dolayısıyla bir sürü vakit kaybının önüne geçmeyi hedefleyen bir mod. Bunu da yine aynı şekilde tavsiye ediyoruz ve geçiyoruz. Better Troop Formations diye bir modumuz var. Daha iyi asker formasyonları şeklinde. Burada da bütün piyadeyi tek bir yerde toplamak yerine işte piyadelerden şu otuz piyade bir formasyonda, şu altmış kalan piyade ikinci formasyonda olsun gibi ayrımlar yapmanızı sağlıyor. Şimdi normalde Bannerlord'un orijinalinde tüm piyadeler bu ekranda gördüğünüz gibi işte mesela formasyonlarda bunlardan böyle kaydırarak ikinci bir piyade formasyonu yapabiliyorsunuz ama hangi askerlerin ikincide olacağını seçemiyorsunuz. Bu da taktiksel oynanış için bir dezavantaj. Çünkü taktiksel oynanışta mesela mızraklı askerler, piyadeler bir birimde olsun, baltalılar bir birimde olsun, mızraklar önde olsun demeniz gerekirken burada bu ayrımı yapamıyorsunuz. Piyade piyade ise aynı yan yana geziyor gibi oluyor. Ve bu bence çok büyük bir kusur çünkü taktiksel oynanışın çok önüne geçen bir durum. Burada hangi birimin hangi formasyonda olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla mızraklı piyadeler birde olsun, işte bilmem ne piyadeler ikide olsun, okçuların bir kısmı şurada olsun, bir kısmı burada olsun gibi formasyonlara bölebiliyorsunuz. Yine oynanışı çok geliştiren bir şey. Last but not least diyelim. Yani sonuncu ama en kötü, en düşük seviyede olmayan <laughs> manasında İngilizce'de kullanılan bir şey. Empires of Europe bin yedi yüz modumuza geldik. Yani Avrupa'nın İmparatorlukları bin yedi yüz modu. Bu bizim Total Conversion modumuz arkadaşlar. Yani total değişiklik modumuz. Oyunu baştan sona tamamen değiştiriyor. Haritayı değiştiriyor, ülkeleri değiştiriyor, oyun mekaniklerini değiştiriyor. Yani Total Conversion modları böyle olur. Yani az önceden beri saydığımız ufak tefek şeyler ekleyen modlar gibi değil. Tam tersi oyunu baştan aşağı değiştiren bir mod. Daha yüksek oy alması sebebiyle buna karar verdik ilk serimizde. Ve bu modu bu şekilde yükledik. Bu modun pek çok farklı özelliği var. Hani hangi birisini anlatayım bilmiyorum ama en büyük özellikleri de bin yedi yüz dönemlerdeki ateşli silah e, mantığını getirmesi.
Dolayısıyla tüfeklerin, hatta topların olduğu bir dünyada oynuyoruz oyunu. Gerçekten toplar varmış. Çok merak ediyorum nasıl çalışıyorlar. Bakalım oynayınca göreceğiz. on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl dönemi olduğu için işte tabancalar, el bombaları, tüfekler, toplar var. Yeni yeni krallıklar var, oynanabilir kültürler var. Bu modu oynayacağız. Bu modda da Osmanlı ordusuna katılmayı düşünüyorum. Önce biraz paralı askerlikler yaptıktan sonra. Bakın ekranda da gördüğünüz gibi askerler o dönemin işte o üniformalarına çok uygun bir şekilde tasarlanmış askerler. Burada da gördüğünüz gibi yine Yeniçeri piyadesi göstermişler. İşte humbaracılar, el bombacıları görebilirsiniz. Yeni, değişik, farklı bir mod. Bu modu da hep beraber ilk serimizde başlarken, ilk bölümümüze başlarken başlayacağız. Hatta büyük ihtimalle çoktan o seriye başladık. Bu video biraz geç gelecek birkaç gün kadar. Çoktan başlamışızdır hatta diye düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak mod tanıtımlarımız bu şekildeydi. Tabii birkaç uyarı yapmam gerekiyor modlarla alakalı. Bu saydığım modların sayfalarına girip direkt indirdiğinizde bunlar çalışmayacak. Bunlar arasında bir yükleme sırası gözetmek zorundasınız ve bunları belli bir sıraya göre yüklemek zorundasınız. Oyundaki işte birbirini değiştiren kodlardan ötürü böyle bir sıralama durumu var. Ben şimdi uyguladığım sıralamayı göstereceğim. Bu sıralamayı da ben hem deneyerek hem de bu modu geliştiren başka geliştiricilerden aldığım tavsiyeler üzerine bu şekilde oluşturdum. Sonrasında oyunu test ettim ve oynadım. Oyun gayet güzel çalışıyor gibi gözüküyor. Herhangi bir şekilde crash yeme durumu yok en başta. Tabii biraz oynadıktan sonra görmek gerekiyor. Çünkü öyle en baştan bütün detayları da anlayamayabiliyorsunuz. Ya da oyunun başka bir noktasında patlayabiliyor. Yine de ilk etapta gayet çalışıyor gibi gözüküyor bu sıralama göre yaptığınızda. Şimdi size isterseniz onu göstereyim. Evet, şu anda ekranda Vortex Mod Manager'da benim mod listemi görüyorsunuz arkadaşlar. Az önceden beri anlattığımız mod listesi. Şöyle şu şekilde ekranda göstereyim. Bakacak arkadaşlar buradan bakarlar. Hızlıca da okuyabiliriz. İlk beş sırada en başta anlattığım beş modu ekliyoruz arkadaşlar. Önce Harmony, sonra Better Exception Window, sonra Battle Library, sonra U I Extender, sonra Mod Configuration Menu'yu ekliyoruz. Sonrasında oyunun kendi altı tane sıralam sıralaması da bu şekilde olacak şekilde oyuna ait olan ana modüller olacak. Native, Sandbox Core, Sandbox, Birth and Aging Options, Custom Battle ve Story Mode olacak şekilde. Sonrasında burada gördüğünüz şekilde bir sıralama yapıyoruz. Start as Anyone modu, sonrasında DynaCulture, sonrasında Faster Movement, sonrasında Better Core, sonrasında Better Save and Load, sonrasında Alive Scenes, sonrasında Complex Characters, sonrasında True Controller, Nemesis, Artemis, Lively Animations, Cinematic Combat, Banner Fix, Raise Your Banner. Şu Banner Fix'i anlatmadım ama bu da bannerlerle alakalı bir durumu çözen bir moddu ama olmasa da olabilir gayet. Sonrasında Duels modu, sonrasında Immersive Battlefields modu, sonrasında Distinguished Service modu, sonrasında Reinforcement modu olarak geçiyoruz. Devam ediyoruz. Knockdown Heroes Influence Troops diye bir modumuz var. Bodyguards modumuz var. Art of War modumuz var. Diplomacy modumuz var. Supply Lines modumuz var. Party A I Controls, Kingdom Strategies Commands, R T C kamera olarak devam ediyoruz. Son olarak da R T C Kamera Command System, yine R T C kamera ile bağlantılı bir mod bu.
E, Realistic Weather, Auto Best Roll, Auto Equip Companions, Troop Formations modlarını ekliyoruz ve en sona da sonuncu olarak da asıl modumuzu yani Empires of Europe bin yedi yüz modunu ekliyoruz. Bu şekilde kaydettikten sonra tabii ki bu mod şeyini kullanıyorsanız eğer sol tarafta bir load order şeyi butonu göreceksiniz. Niye göremiyorsunuz? Kafamdan ötürü. Burada bir load order göreceksiniz. Burada bunların hepsinin sağ taraftaki kutucuğunu işaretlemeniz gerekiyor yükledikten sonra. Modlar tuşuna basıp ondan sonra en üstte Deploy Mods denilen bir tuş var. Deploy Mods'a basmanız gerekiyor. Burada başka oyunlardan eklediğim farklı modları da göreceksiniz ama bunları şey yapmanıza gerek yok yani. Bunlar disabled olarak. Deploy Mods diyeceksiniz. Load Order'da hepsinin işaretli olduğuna emin olacaksınız. Sonra arkadaşlar Bannerlord'u Steam'den değil yine bu uygulama üzerinden çalıştıracaksınız. Onu da gösteriyorum hemen. Şu şekilde geldiğiniz zaman sol üst tarafta şu anda yönettiğiniz oyunun profilini ve ismini. Şu anda tabii oyun arka planda açık olduğu için şu, yani şu şekilde gözüküyor ama burada bir play tuşu olacak. Buna tıkladığınız zaman da oyunu buradan açmış olacaksınız. Oyunu unutmayın. Bu şekilde modladığınız zaman bu mod manager üzerinden açmanız gerekiyor. Steam üzerinden açtığınızda bazı hatalar ve orada mod order'ı sıralama olayları farklı çalışıyor. Buradan da oyunu çalıştır dediğiniz zaman oyunu açabilirsiniz ve oyuna bu şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, mod rehberimizin sonuna geldik arkadaşlar. Oynayacağımız Avrupa'nın İmparatorlukları bin yedi yüz isimli serisinde kullanacağımız farklı farklı modları size göstermiş oldum. Benim oynadığım bütün ayarları ve bütün seçenekleri bu yüklediğim videodan görerek uygulayabilirsiniz. Sizlerin herhangi bir sorusu var mı? Modlarla alakalı sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz detaylar var mıdır? Veya yapmak istediğiniz mod tavsiyeleri var mıdır? Bunları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve bu şekilde videoların Bannerlord'la alakalı mod yapma rehberlerinin gelmesinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğeni atmayı, yorumlarınızı desteklemeyi, hatta belki de videoyu hype'lamayı unutmayın. Bannerlord'da savaş meydanlarında Osmanlı tüfekçileriyle beraber görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.